Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Tekrardan bir yükseliş geldi. otuz yedi bin dolar seviyelerine doğru çıkan bir Bitcoin söz konusu. Peki bu artık dönüşü ifade ediyor mu? Yani Bitcoin'de şu düşüşün tamamını tek mumla aldık. Uyumsuzluklar ne durumda, momentum ne durumda? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar dün aslında baktığımız zaman Bitcoin'deki uyumsuzlukları konuşuyorduk. Üçlü uyumsuzluk ve ardından bir geri çekilme meydana gelmişti. Ardından aslında bu bölgede R S I'de çizdiğim bir kutucuk var. Fark ettiyseniz dün de vardı bu. Ee, ve şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aslında Bitcoin tarafına baktığımız zaman bu kutucuğa her çarptığında bir geri çekilme aldığını görebilirsiniz. Yani bu kutucuk aslında Bitcoin için anlamlı bir direnç rolü üstleniyor. Her geldiğinde burada red yeme durumu oluştuğunu söyleyebiliriz. Yine burada görüyorsunuz zaten üç defa bu kutuya çarpıyor, ardından geri çekilme. Yine burada aynısını görebilirsiniz. Ve burada bu kutuyu kazanmıştı, üstünde destek alarak bir hareket yapmıştı ve şu an kaybetti, retestine geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu hareket aslında düşüşün retesti olabilir. Yani bu biraz tuhaf geliyor olabilir şu an sizlere. Fakat R S I bazında aslında kaybettiği bölgeyi retest yapıyor. Yani Bitcoin bugünü negatif geçirirse ve burada kutunun altına doğru tekrardan kendini atarsa aslında Bitcoin tarafında düşüşlerin devamı adına bir sinyal alabiliriz. Bunun da di-, bir diğer sebebi şu arkadaşlar, gelen son harekete baktığımız zaman gelen son hareket yine bir uyumsuzluk oluşturdu. Yani R S I bazında aslında Bitcoin dördüncü uyumsuzluğu yaptığını söyleyebiliriz. Ve burada aslında gelen hareketle birlikte açılan shortların da çoğu likidasyona uğradı. Ve burada baktığımız zaman en üst tepeye atılan likidasyonların şu mumla birlikte alındığını görüyoruz. Ve ardından arkadaşlar bir düşüş evresi oluşturabilirler mi? Hep birlikte göreceğiz. Yani burada Bitcoin tarafında şunu görmemiz gerekiyor. Eğer ki bu düşüşün retesti değilse de şuradaki kutunun yeniden üstüne, R S I'ın yeniden yetmiş dörtlü seviyelerin üstüne atması gerekiyor. Ki biz şunu söyleyebilir, bilelim. Yani bu bölgeyi tekrardan kazandı. Daha sert hareketlere hazırlanıyor olabilir şeklinde açıklamamızı yapalım. Onun haricinde mesela total ne durumda? Total market cap'te bir kırılım var mı derseniz arkadaşlar, ona da baktığımız zaman aslında total market cap'te yine şu kutucukta devam ediyor. Market açısından önemli bir kutucuk olduğunu düşünüyorum bunun da. Bunun da sebebi şu aslında, bu kutunun altına attığımız zaman ayı sezonu, üstünde kaldığımız zaman hareketlere devam ettiğimiz güzel evreler yaşıyoruz. Ve yine burada da bir nokta dört yüz seksen beş trilyonu bekliyoruz.
Yani Bitcoin tarafında aslında gelecek olan hareketler zaten total piyasasını, yani kripto toplam piyasa değerini de arttıracaktır. Bu yüzden ikisi paralel gidecektir. Bakalım Bitcoin burada ne tepki verecek arkadaşlar? Bu bölgeyi tekrardan kazanabilecek mi R S I bazında veya da burada ben bu bölgeyi kaybettim, dirence dönüştürdüm tekrar, geçmişte olduğu gibi geçmişte görüyorsunuz. Yani neredeyse arkadaşlar üç, dört, beş, altı temastır. Burayı kazanamayıp en sonunda kazanmıştı. Şu an yeniden kaybetti ve yeniden direnç rolü üstlenebilecek bir bölge haline geldiğini söyleyebilirim. Onun haricinde peki biz Bitcoin'de neye dikkat edecektik? Yani bizim için önemli olan bir diğer unsur neydi? Bu da yine S M A Ribbon arkadaşlar. Yani bizim Bitcoin'de yukarıya yönlü bir hareket görmek istiyorsak bir nokta dört yüz seksen beş trilyon kırmamız lazım. Aşağıya yönlü net bir trend dönüşü görmek istiyorsak da şu anda bunun geldiği seviye otuz dört bin üç yüzlere kadar gerilemiş. Yani Bitcoin şu S M A'nın altında, otuz dört bin üç yüzün altında bir mum kapanışı, günlük mum kapanışı yaparsa aslında burayı tekrardan kaybettiği anlamına gelir ve burada da görüyorsunuz tekrardan kaybettiği zaman hedefler yeniden yeşil bant dahi olabiliyor. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar bakın burada kaybediyor. Kaybettikten sonra uzun bir süre, e, tekrardan altında kaldığını görebiliriz. Ardından kazanıyor bir hareket. Sonra yine bakın arkadaşlar kaybediyor. Yeşile doğru bir hareket. Kazanamıyor, kazanamıyor. Üstünde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Yani aslında bizim rallilerin devamı adına, yani buradaki, e, kalıcı bir hareket görmek adına takip edeceğimiz seviye ise otuz dört bin üç yüz seviyesi olacaktır. Yani şu anda Bitcoin adına aslında hala net bir trend dönüşü yok. Yukarıya veya aşağıya yönlü ben bu şekilde bakıyorum. Çünkü ne total piyasasını tam olarak çevirebildi, ne Ethereum'u tam olarak çevirebildi. Mesela arkadaşlar bunu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Ethereum tarafı ne durumda derseniz Ethereum'u tam noktasal vurdu mesela. Yine total piyasasına baktığımız zaman total piyasasının hem, e, burada arkadaşlar önemli bir bölgede olduğunu hem de tam olarak ribbonlara yakın olduğunu gözlemliyoruz. Bu yüzden bakalım bir nokta dört yüz seksen beşin alınması buradaki kırılımı da anlamlı hale getirecektir. Piyasanın dönüşü adına da çok güzel sinyaller verecektir. E, bugünün kritik olduğunu düşünüyorum Bitcoin açısından. Ardından total piyasasını zaten konuştuk. bir nokta dört yüz seksen beşin alınmasının burada aslında hem de bir W formasyonu oluşturacağını veya çanak kulp formasyonu, fincan kulp formasyonu da diyebilirsiniz. Onu oluşturacağını da söyleyebilirsiniz. Ardından burada arkadaşlar Bitcoin'de günlük bazda uyumsuzluklar devam ediyor aslında. Yani sorun bu. Burada baktığımız zaman bir, iki, üç, dört tane aşağıya doğru inen tepe varken bir, iki, üç, dört tane yukarıya doğru çıkan tepe var. Yani bunu dörtledi neredeyse ve bakalım buradaki uyumsuzluklar ve yine momentum uyumsuzluğu etkisini gösterebilecek mi? Bunu geçmişte yaptığı zaman görüyorsunuz ki yaklaşık olarak şuradan itibaren bir yüzde yirmiye yakın bir düşüş geldiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde buradaki uyumsuzlukların yaklaşık olarak yüzde yirmiye yakın bir düşüş meydana getirdiğini görebiliriz arkadaşlar. Ve burada da aynı şekilde çalışması durumunda düşüşler devam edecektir. Bugünün kritik olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi şu mum bize şunu söyleyecek. Bitcoin retest mi yapıyor? Düşüşün retestini mi yapıyor? İçeriye herkesi alıp, yani burada short açanları içeriye alıp tekrardan düşüş evresine mi geçecek? Bu mum bize gösterecektir bunu. Yine Twitter üzerinden de konuşmaya devam ederiz. Onun haricinde Bitcoin tarafına baktığımız zaman ana trend yönünün hala burada da olduğunu görüyorsunuz. Yani şu trende doğru gevşemelerin güzel bir fırsat getireceğini de söylemek istiyorum. Haftalıkta bu trendi ekleyebilirsiniz. Sizler de takip edebilirsiniz. Momentum uyumsuzluğunu zaten konuştuk. Haftalıkta hala M A C D anlamında pozitif sinyalleri koruyan bir Bitcoin söz konusu. D X Y tarafından ilginç bir hareket geldi. Yani D X Y'de ne yaptı arkadaşlar? Tekrardan ben e, mor bandıma doğru geldim. Buradan desteğimi aldım. Hareketlerime devam edecek miyim şeklinde düşünebilirsiniz. Çünkü D X Y içinde, içinde şunu söyleyebiliriz. Yani D X Y tarafı arkadaşlar bakın bunu geçmişte de yapmış. Yani burada da tam desteğe doğru gerilemiş, ardından sert hareketler. Tam desteğe gelmiş, sert hareketler. Yine destekten sert hareketler ve yine burada da destekte duruyor. Ve şunu biliyoruz. Bitcoin ile D X Y tarafı ters korele olmaya devam ediyor. Yani aslında D X Y'de gelecek olan çok sert hareketler, çok sert zirve hareketleri Bitcoin'i de baskılamaya devam edebilir. Yine bunu da birazdan aslında gelen verilerle birlikte konuşmaya çalışırız. Ardından likidasyon durumu ne durumda? Yani bir önceki gün biliyorsunuz arkadaşlar iki yüz doksan bir milyon dolar long likidasyonu meydana gelmişti. Yani o ani düşüşte otuz beş binlere doğru geri çekilmede. Şu anda ise tekrardan, yani dün ise yüz sekiz milyon dolar short likidasyonu oldu. Yani short açanların da neredeyse, e, çoğu likideye, likide olma durumuna geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda ise baktığımız zaman dokuz milyona altı milyon dolar şeklinde devam ediyor. Yani burada aslında bir düşüş yapacaklarsa da shortların da temizlendiğini söyleyebiliriz. Onun haricinde içeride yine kimler daha fazla diye bakarsak, yani son neredeyse arkadaşlar üç dört haftadır longların içeride olduğunu görüyoruz. Tabii ki şurada olduğu kadar yüksek bir long oranı olmasa da yine de kayda değer bir oran olduğunu söylemek istiyorum. Long tarafı içeride kalmaya devam ediyor. Onun haricinde A B D tarafı enflasyonu düşürmeyi başardı. üç nokta yediden üç nokta ikiye kadar düşürdü. Hatta beklentinin de altında güzel bir hareket geldi. Ve bakalım aslında Jerome Powell'ın açıklamaları ne yönde olacak? Yeniden o yüzde ikilik hedeflerini dile getirecekler mi? Ve bazı ekonomistlerin aslında kış için arkadaşlar ayrı tahminleri bulunuyor.
Yani buradan tekrardan yeni zirve hareketleri görebilecekleri hakkında uyarılarda bulunuyorlar. Bakalım buna da dikkat edeceğiz. Yani biliyorsunuz kış aylarında gıda ve enerji tüketiminin arttığını da biliyoruz. A B D tarafı da bunun hakkında neler söyleyecek? Ve yine burada baktığımız zaman A B D tarafı yüksek faiz uygulamasına, yani beş nokta beşte devam ediyorlar. Herhangi bir faiz indirimi söz konusu değil. Bunu da duymamız gerektiğini düşünüyorum. Ve en önemlisi ise para yakımından ziyade para basım politikasına ne zaman geçecekler? Bunu da birlikte takip edeceğiz. Jerome Powell'ın açıklamaları geldiği zaman bunları da konuşuruz. Onun haricinde burada bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman şuradaki satışla birlikte aslında tam olarak alış yapmadıklarını görüyoruz. Bakalım burada da aslında bir yataylık söz konusu. Fear and Greed Index'te ise şu anda yetmiş seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.